Bugünün yemeği sobada cağ kebap. Ah ne de kızarıyorlar Allah. Of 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 of. Harika olmuşlar ya. Etlerimiz bayağı oldu, pişmiş durumda. Ay be. Evet, kışın en güzel yanı da bu olsa gerek. Sobada cağ kebap yapıyoruz. Görünümü de kokusu da harika oldu. Ah. Evet, hem ısınıyoruz hem yemek yapıyoruz. Evet Alparslan, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Kameraman arkadaş.
Evet, böyle bir şey olmaz diyordular. Yaptık, oldu.
<laughs> Evet, doğru. Siz yaptık.
Sobanın üzerinde cağ kebap harika bir şey.
Meşhur Tortum cağ kebabı mı? Yusufeli kebabı değil mi?
Yusufeli kebabı.
Bu da meşhur Yusufeli kebabı oluyor. Sobada cağ kebap. Evet. Ama da lezzetli oluyor. Bir tane tadına bakalım mı ne diyor? Furkan gel bir tane alacak mı yoksa? Bir tane ben alayım. Enfes. Ha, buyurun. Harika olmuş.
Ah, benim de canım çekti şimdi.